Ve benim gördüğüm bir şey var. AK Parti'deki en neşeli, en gülümseyen insan sizsiniz.
Evet. Evet.
Size gülmek çok yakışıyor.
Teşekkür ederim.
Gerçekten.
Ne ısmarlayayım? <laughs>
Vallahi. Samimi söylüyorum, samimi söylüyorum. Yani insanlar size oy versinler, vermesinler.
Sağ ol. Sağ ol.
Eğer gerçekten içten gülüyorsanız sizi çok sempatik buluyorlar.
Sağ ol. Sağ ol.
Ve şimdi biraz önce izleyenlerimizin arasında otururken dikkat ettim. Çok güzel gülüyorsunuz, içten gülüyorsunuz.
Bir Fransız atasözü vardır bilirsiniz.
Bilmez miyim Fransız atasözü?
Son gülen iyi güler.
O Fransız atı...
Rira bien, rira dernier.
Bir daha söyleyeyim.
Rira bien, rira dernier. Son gülen iyi güler.
<laughs> Binali Bey'in Fransızca bildiği ortaya çıktı ama ben bir şey anlamadım Fransızcasından. <laughs> Buna benzer.
İdare et. <laughs>
Evet, evet, evet. Evet, evet. Peki tekrar konuya dönüyorum. Hakikaten gençlerin arasında gülüyorsunuz. Gençlere kankalarım diyorsunuz.
Evet.
Ben de sizi gülmenizi çok hoş buluyorum. Siz beni nasıl buluyorsunuz? Ben de tatlı mıyım?
Ya
Bunu İsmail'e atfen söylüyorum.
<laughs> otel randevusundan önce daha iyiydiniz. <laughs>
<laughs> Peki şimdi bu hakikaten biraz gergin başlayan bir münazara oldu. Sonunda bana da bir garip geldi. Sanıyorum sizden bir helallik almaya çalıştı. Fakat biraz laf galiba yanlış oldu. Yani ben sana iyi moderasyon yaptım mı filan gibilerden bir şey söyledi. <laughs> Ve siz orada iki söz söylediniz. Dediniz ki ilk başta bir anormallik yoktu dediniz. Ama biraz tereddüt ettiniz. Sonra da peki Ekrem Bey'i nasıl buldunuz dedi. Orada hiç aklıma gelmeyecek bir şey söylediniz. Ne dediniz? O da Allah'ın yarattığı bir kul mu dediniz? Böyle bir şey söyledi.
Evet. O da benim gibi Allah'ın yarattığı bir kul dedim. Evet.
Ama bu hakikaten politik bir cevap. <laughs> Yani pek sonrasında bir takım olaylar oldu, bir takım şeyler ortaya çıktı. Bugünlerde de konuşulmaya devam ediyor. Siz kendi performansınızı nasıl buldunuz münazarada?
Şöyle efendim, Okan Bey, münazarayla ilgili tabii kanaati ortaya koyacak, takdir edecek, bunu izleyen milyonlar, vatandaşlarımız. Yani ben bu program çok iyiydi, çok başarılıydın demeyi zul addederim. Bu doğru bir şey değil. Yani bizim ne kadar başarılı olduğumuz, olmadığımız bizi dinleyen, bizi izleyenlerin vereceği bir karardır. Bize Sorulan sorulara nezaket içinde, belirlenen kurallar içinde en doğru, en dürüst cevapları vermeye gayret ettik. Ama şunu söylememde bir mahsur yok. Daha iyi olabilir miydi program? Olabilirdi. Bu formatla ilgili bir şey. Biz bir bütünlük içerisinde İstanbul'un sorunlarını ele alabilir, değerlendirebilirdik. Yani İstanbullu belki de bizden bunları duysa daha iyi olurdu.
Evet.
Biraz güncel olmayan konular daha fazla zamanımızı aldı. Kişisel meseleler daha çok zamanımızı aldı. Onları saymazsak şu yönüyle bence iyi bir şey oldu. Yani adaylar birbirinin hasmı değil. İkimiz de İstanbul için bir yola çıkmışız. Projelerimiz var. İstanbul'u konuşuyoruz. İstanbul'u anlatıyoruz. Bu süreç içerisinde medeni ölçülerde birbirimizle kırmadan, dökmeden bunu anlatabilmemiz lazım. Uzun yıllardan beri bu Türk siyasetinde olmamıştı. Ve kamuoyu da o kadar bu işe ilgi duydu ki bir hafta öncesinden yayınlar başladı, uzmanlar konuşmaya başladı. Ha geldi, ha gelecek, bir gün var, iki gün var, 2 saat var, 5 saat var.
Bu sizi bir strese soktu. Burada bir arena, gladyatörler sanki çarpışacak, bir olay bekleniyor. Yani acaba beklenti, seyirci beklentisi acaba bunu bir eğlenceye mi dönüştürmek istedi? Çünkü en çok duyduğum şey şu oldu. Yahu çok sıkıcı geçti. Yahu ne olabilir? Yani nasıl bir eğlence vaat ediliyor ki? Tabii ki ben şunu arzu ederdim ve onu da
Yani bu Okan Bayülgen programı değil ki kardeşim.
Ha, teşekkür ederim. <laughs> Peki.
Şimdi şöyle, beni
Ama karşılıklı tartışsaydınız ne olurdu diye merak ediyorum.
daha hareketli olurdu, daha iyi olabilirdi.
Sizce daha mı sizin kendi performansınız açısından daha mı yüksek olurdu? Çünkü orada bazı taktiksel şeyler de gördüm ben.
Şöyle, yani ben daha dinamik olması açısından karşılıklı müdahalelerle bir konuyu ele alıp konuşmanın daha doğru olduğunu düşünüyorum. Yani bu daha verimli olabilirdi. Hem adayların performansları açısından hem de adayların kıyaslanması açısından daha iyi olabilirdi. Belki onu yönetmek, bunu mevcut programı yönetmeye göre biraz daha zor olabilirdi. Onu da kabul etmek lazım.
Evet, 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 kesinlikle.
O yüzden böyle bir format üzerinde anlaşıldı. Bu bizim ikimizin verdiği bir karar değil tabii. Partiler de, partilerin genel başkanları, yöneticileri, herkes işin içinde.
Dolayısıyla çerçevesi önceden çizilmiş bir programda bir araya geldik. Bence program ne kadar verimli oldu, ne kadar verimsiz oldu, bunların ötesinde bu programın yapılıyor olması başlı başına Türkiye'deki siyasetin bir sıkıcı havasını değiştirmiştir. Rakiplerin de oturup bazı konuları konuşabildiğini ortaya koymuştur. Bir soru sordunuz, yani stres oluşturdu mu diye. Ya bende stres oluşturmadı ama ekibimde çok büyük stres oluşturdu. Yani sürekli birileri bir şeyler getiriyor. Efendim işte şurayı şöyle yapalım, burayı böyle yapalım, şöyle sorular gelirse böyle diyelim. Ya ben öğretilmiş bir adam değilim Okan Bey.
Bir daha söyleyiniz bunu, bu önemli.
Ben öğretilmiş bir adam değilim. Ben samimiyetle bana sorulan sorular hangi ortamda sorulursa olsun cevap veririm ve bilmiyorsam da açıkça bilmiyorum derim.
Ekibiniz mizacınızı biliyor ama.
Bilirler. İyi bilirler.
Mizacınızı, sükunetinizi biliyorlar.
Evet.
Hatta zaman zaman böyle münazaralarda keza bu Memduh Bey var, YouTuber, siyasi yorumlar yapıyor. Mesela onun yorumuyla da sanki bir münazara değil de panel gibi görünüyor diye bir yorum yaptı.
Evet. Doğru.
Ama aslında münazaralarda sizin biraz ağırdan almanız, ağırdan konuşmanız da aslında karşı tarafın sinirini bozabilirdi. Yani bence münazaradaki hatalı durum Ekrem Bey'e 3 dakika, size 5 dakika verilmesi gerekiyordu konuşma hızına göre.
Doğru. Yani
Yani orada bir adaletsizlik var zaten.
ama bir şeyi atlamayalım Okan Bey. Ben yavaş konuşurum, soyadım gibi iş yaparım.
Maşallah.
Bu sesler ne oluyor? Ara ara bir şeyler çalıyor.
Efendim ben onu değil de o sesler değil de iyisi mi siz buraya buyurun, ben size konuk olayım bu seyirciyle.
Estağfurullah. İşinize burnumu sokmak istemem.
Peki.
Herkes bildiği işi yapsın. <laughs>
Peki efendim. Peki efendim.